Evet arkadaşlar, Onur Dizel Isuzu Mitsubishi özel servis yedi yirmi dört kurtarıcımız vardır. Servisimize ait kurtarıcımız vardır. Isuzu Mitsubishi özel servis. Tamir, bakım, fren servisi. Ee, Castrol'un bayisiz yağlarımız beş otuz, on kırk, on beş kırk. Ee, Castrol olmak üzere. Kalitenin tek adresi filtrelerimiz efendim. Şöyle göstereyim. Isuzu'nun orijinal filtresi, Mitsubishi'nin orijinal filtresi. Şöyle kampana, e, torna makinamız, fren grubumuz. Şöyle ustabaşımız Yılmaz Usta. Yetkili servis evrakları doksan ikiden beri Isuzu Mitsubishi'de çalışmış olup yukarıda yedek parçamız, fren kampanalarımız, şöyle baskı balatalar, motor parçaları, yedek parçaları, şöyle Daikin orijinal Isuzu Mitsubishi olmak üzere baskı balatalarımız orijinal. Tanıtım videosudur bu. Garantili işler yapılır. Şöyle fren balataları Mitsubishi, Isuzu grubu. Evren Otosanayi sitesi yedi A Onur Dizel Isuzu Mitsubishi. Castrol'un bayisiz. Şöyle arkadaşlar.